Sokakta yanlış park eden aracın sileceğini kaldıranlar aman dikkat.
Sokağınıza, sitenize geldiniz. Sizler de böyle bir araç gördünüz. Bu araç hatalı bir park yapmış. Tabi bizler Türk milleti olarak hemen ne yaparız? Bu sileceği alıp bu şekilde kaldırırız, değil mi? Ama bu durumu sakın tekrarlamayın. Çünkü bunu yapmak hapis cezasına kadar yol açabiliyor.
Tabii ki biz Türk milleti olarak özellikle bir hatalı park gördüğümüzde yahut da aracın herhangi bir kurala aykırı hareket ettiğini gördüğümüzde ona doğrudan zarar vermek yerine uyarı mahiyetinde herhangi bir zarara da sebep vermeyecek şekilde sileceğini kaldırırız. Bu bizim vatandaşlık görevimiz diyebiliriz.
Sileceği kaldırırken şahsın aracına zarar verdiğiniz an bu tehlikeli süreç başlıyor.
Tabii burada şöyle bir durum var. Ortaya bir zarar çıkıyorsa bu işlemden kaynaklı kişi de tabii fail bile isteye bu işlemi gerçekleştirdiği için bir mala zarar verme suçundan bahsedebiliriz bu durumda. Somut olayda da silecek zarar gördüğü için bu kaldırma eylemi sırasında eylemi gerçekleştiren kişiye mala zarar verme suçundan dolayı bir yıl bir hapis cezası öngörülüyor. Verilen hüküm de süresinden kaynaklı olarak nispeten daha kısa süreli bir hapis cezası olduğu için bir para cezasına çevrilme hakkı oluyor şüphelinin. Bu noktada da mahkeme bunu bir para cezasına çevirerek infazını gerçekleştirebiliyor.
Bu süreçte illaki hapis cezası gibi net bir karar mümkün değil.
Bizim iç hukukumuzda belirli bir sürenin altında kalan hapis cezalarının kapalı cezaevine gönderilmeden infazı söz konusu olabiliyor. Seçenek yaptırımlar var. Bunlar işte imza kontrol tedbiri gibi olabileceği gibi faydalı bir kamu hizmetinde de çalıştırılması öngörülebilir şüpheli.
Bu sebeplerden ötürü bir aracın sileceğini kaldırırken hukuki sebepleri de aklınızdan çıkarmamak sizin için faydalı olacaktır.